Gerçeği
Evet abiler, tekrardan cümleten selamünaleyküm. Yusuf abi, Selim abiyle bir kıran kırana pazarlık yaptık da zar zor, vallahi zar zor aldık kuşları en sonunda.
Ya sen
Bir 15 tane kuş aldım buradan sizler için. İyi kuşlar, sınıf üstü kuşlar, üst düzey kuşlar. Selim abi şey yapmıyor, ben diyor kamera karşısında konuşamıyorum diyor, çekiniyorum falan filan diyor da o kamera karşısında anlatırım dedi sana. Abi şimdi bu 4 tane sarı bir soy, doğru mu abi?
Evet, bir soy.
Bu sarılar ne yapar şimdi abi?
Bu sarılar hani herkesi tatmin eder. Bu sarıların tek şeyi ben atmacadan dolayı kuşları kaldıramadım. Hepsini söktüm yatırdım yani. Bir atmacadan dolayı kaldıramadım. Kaldırdım atmaca alıyor. Kaldırdım atmaca alıyor.
Evet abiler, bu sarılar için uzun saatlerce uçan, her seferi hırslı ve tabanlı diye şey yapıyor.
Yani tabanlı oynarlar.
Aynen. Bunlara öyle bir tabir koymuş. Ben diyor büyük keyif aldım ama diyor işte gördüğünüz gibi yer böyle abi. Abi yer böyle olunca da atmaca şu karşı ormandan kalktığı gibi gelip yerde vurup alıp götürüyor abi.
Yerden alıyor. Yerden gezerken alıyor.
Bakın havadan falan değil. Yerden vurup alıyor. Videonun başında dediğim gibi şu enikler girip kümesten yavruları yediği için adam soğumuş, şey yapmış. Abi bir takım şey var şurada. Nudi var. Bu Nudilerin altından gelenler neler yapar abi?
Ne oldu? Onlar da çok güzel oynar Nudilerin altından gelenler.
Aynen abi.
Yani uçurdum ben, denenmiş kuşlar yani. Hiç boş burada kuş yok.
Evet abi.
Hepsini dediğim gibi sana oradan aldık. Canımız sıkıldı. Bir de horoza meyillendik.
Aynen. Selim abi de tekrardan şimdi horozculuk kanım tuttu diyor. Horoza da döndüm diyor. Açıkçası diyor horoz da biraz bahane diyor.
O yüzden kuşları veriyorum.
Aynen ondan veriyor. Abi şöyle bir takım mat sabuni var. Şöyle bir takım çok iyi mat sabunilerden var. Bu sabuniler ne yapar abi? Ne eder? Geçmişinde ne yapmış?
Bunların yani bunların hatta bunlar parayla alınmaz. Bunlar bir arkadaşın kuşları. Bunları parayla da alamazsın yani. O alan arkadaş da çok büyük rakamlar aldı. Ben onlardan hediye aldım aslında. Hediye mahiyetinde aldım bir çift.
Hı hı.
Yani onlardan bu kuşları yani belirli bir rakamlar alamayız yani.
Doğrudur abi ondan sonra
Bir de ben yani kümeste gördüğün gibi kümeste sıkıntılar çıktı.
aynen. Aynen. Abi şurada bir tane erkek mavi var.
Bakamıyoruz.
Kulayla beraber.
O erkek mavi de çok güzel oynadı. Atmacadan dolayı damızlığı aldık abi.
Atmacadan dolayı onda damızda almış. Abi şurada bir tane titrek boyun mavi var. Erkekli titrek.
Bunları damızlık diye zamanında iyi paraları aldık. İşte öyle kaldı yani.
Ama altından aldın mı hiç yavru abi?
Ondan almadım. Aldım desem yalan.
Ama iyi kuş denildi yani.
Ama çok meyilli diye bir arkadaştan aldık.
Anladım. Evet abiler, kuşlar böyleydi. Yaklaşık bir 15 tane kuş aldım sizler için. Ta İzmit'in Kocaeli ilçesine kadar geldim sizler için. Her zaman iyisinin peşindeyiz. Aramaya devam ediyoruz. Abi varsa elinde iyi kuş olan arasın. Fizan'a kadar geliriz. Yeter ki siz bizi arayın. Abiler Allah'a emanet olun. Bu kuşlar çarşamba akşamı 21.30'da YouTube'da İsa Coşkun kanalında olacak. Kaçırmayın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.